Reddedilmekten korktuğun için sürekli başkalarını memnun etmeye mi çalışıyorsun? Peki ya sana, masadaki rolleri değiştirmenin zamanının geldiğini söylesem? Reddedilen değil, reddeden ol. Ama dur, bu kibirli olmak veya insanları kırmak anlamına gelmiyor. Bu, stoacı bir bilgelikle kendi değerini bilmek demek. Stoacılar bize ne der? Sadece kontrol edebileceğin şeylere odaklan. Kendi düşüncelerin, kendi kararların ve kendi standartların. Başkalarının seni kabul edip etmemesi senin kontrolünde değil ama senin kimi hayatına kabul edeceğin tamamen senin elinde. Değerlerinle uyuşmayan, sana iyi gelmeyen insanları veya durumları reddetme gücüne sahipsin. Unutma, hayır demek kendine evet demektir. Kendi hayatının kaptanı ol, dümeni eline al. Standartlarını belirle ve onlardan taviz verme. Gerçek gücün bu olduğunu göreceksin. Daha fazlası için takipte kal, görüşmek üzere.